Günaydın. Günaydın. Evet, herkese merhabalar. Temmuz ayına giriş yaptık. Ayın kartını da çekeceğim. Hatta melek kartlarını da aldım. Şifalandırıp çekeceğim. Bakalım Temmuz ayı güzelliklerle gelsin. Şimdi beni takip eden, beğenen, yorum yapanlar için her gün buradayım. Kartlarımı çekiyorum. Dün birazcık keyifsizdim. Bir gün önce biliyorsunuz ki bir orman yangını oldu. Çok yakındaydı ve gerçekten hani ben böyle şeylerde birazcık etkilenebiliyorum. O yüzden de sakin kalmak için öyle bir sürecimiz oldu. Allah'a şükür kolaylıkla geçti. Şimdi günün kartı, hedefler. Hedeflere odaklanmak. Bu hedeflere odaklanırken de sadece bir hedef koymak değil, hedef içinde hareket etmek gerekir. Dün bir şey fark ettim. Hani hedefleri koyduğunuzda bu hedefler için eğer bir şey yapmazsanız o hedef size gelmiyor. Yani emeksiz yemek yok. İşte ben şöyle bir insan olayım ama gelip bu sana tak diye verilmiyor. O yüzden de bir hedef koyduğunuzda, üniversite sınavında örnek veriyorum, işte Boğaziçi'ni kazanayım. Tamam, kazan. Güzel, okey. Ama kazanabilmen için önce çalışman gerek. İşte bunların farkında olmak çok farklı bir şey. Sen emek verdiğin her şeyin karşılığını alırsın. Bir hedef koyduğunda eğer olmasını istiyorsan bunun için hareket etmek, bunun için bir şeyler yapmak, bu hedefe ulaşmayı bile fark edebilmek aslında bence güzel bir süreç. Yani bu hedefleri koyup da zaman vermek de değil aslında. Zaman verdiğinizde de o zamana kadar olmayınca canınız da sıkılabilir. Elinizden gelen her şeyi yapıp bırakmak. Doğru olanın bu olduğunu düşünüyorum. İnşallah hedeflerinize ulaşabileceğiniz kolay bir süreç geçirin. Güzelliklerle buluşun. Temmuz ayı size güzellikleriyle gelsin, kolaylıkla geçsin. Görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Bay bay.